Marina Pilot'a hoş geldiniz. Ben Bluetooth Yelken Akademisi'nden Michael. Bugün özellikle yeni başlayanların ve hatta bazen deneyimli denizcilerin de karşılaşabileceği marina içerisinde kıçtan kara bağlama tekniklerine değineceğiz. Bu videoda yanlış manevralara örnekler, farklı hava koşullarında doğru teknikler, bağlama sırasında halat atma ve doblin teknikleri ile simülasyon üzerindeki uygulamaları göreceğiz. Haydi başlayalım. İlk önce sizlere marina içerisindeki yaklaşık 13 knot hızında esen bir rüzgardaki bir dizi hatalı manevra ve arkasından gelecek problemleri göstermek istiyorum. Burada göreceğiniz ilk problem, teknenin olması gereken hızdan daha düşük bir hızda yanaşacağı yere doğru ilerlemesidir. Diğer temel problem ise teknenin hızı olması gereken süratte olsa dahi teknenin doğru bir açıyla yaklaşmamasıdır. Bu hava koşulunda teknenin yavaş olması bizi çok çabuk problemli bir durum içerisine sokabilir. Bu problemlerden birincisi tekne üzerinde kontrol sağlayamayacak olmamız. Diğeri ise ilk problemin devamı niteliğindeki kontrolsüz bir şekilde yanal rüzgarı alan tekne hızlı bir şekilde diğer teknenin üzerine doğru sürüklenecektir. Teknenin sürüklendiğini fark eden kaptan ani bir şekilde ileri yol vererek durumdan kurtulmaya çalışıyor ve şans eseri iskelesinde bulunan tekneye kıçını çarpmaktan kurtarıyor. Böyle durumlarda her zaman kullandığımız düşük hız, düşük hasar cümlesini hatırlamakta fayda var. Bu şekilde kurtulduktan sonra tekne içerisinde kaptan ve mürettebatta stres baş göstermesi çok doğal ve sonraki manevralardan önce sakinleşmek başarılı bir yanaşma için çok ama çok önemlidir. İkinci denemede ise kurtulmak için yeterli hızı ve zamanı olmadığı için kaçınılmaz son olan diğer teknelerin pruvalarına yaslanıyor. Farklı bir açıdan da nasıl yasladığını görebilirsiniz. Bu durumdan kurtulmak için palamar çağırarak tekneyi geçide doğru sürüklüyor. Daha önceki tekne kurtarma operasyonu videomuzda bu durumdan palamar desteği olmadan nasıl çıkabileceğimizi göstermiştik. Simülasyona geçmeden önce doğru manevranın nasıl yapılacağını gelin hep birlikte izleyelim. Bu videoda arkadaşım Derya, 15-17 knot arasında bir rüzgarda benzer manevrayı nasıl rahat bir şekilde gerçekleştiriyor görelim. İlk fark edeceğimiz nokta gerektiği kadar hızlı olması, dolayısıyla dönüş manevrasında yanal rüzgar alsa bile tekneyi kontrol altında tutabileceğidir. İkinci doğru nokta geliş açısı. Bu geçidin neredeyse tam ortasında çok az iskele taraftan düz bir şekilde yaklaşıyor. Şu aşamada teknede hız olduğu için dümenin tam kontrolü elinde. Dönüş noktasına gelecek olursak, normal hava koşullarında yani daha az rüzgarda kendimize pivot noktası olarak yanına yanaşacağımız teknenin çapa ya da pruvasını kerteriz alırız. Bakış açımızdan 90 derecede pivot noktamızı gördüğümüzde tam tur dümeni çevirerek yanaşma manevrasını başlatırız. Ancak bu videoda göreceğiniz üzere manevra içi biraz daha bekliyor. Nedeni ise dönüş sonrasında iskeleden rüzgarı alacak ve rüzgar tekneyi tam istediği noktaya getirecek.
Dönüş manevrasına geçtiğimiz anda gaz kolunu sadece tornistanda bir tık bırakarak teknenin daha dar bir çap ile dönüş yapabilmesini sağlıyoruz. İki tekne arasında oldukça stressiz bir şekilde girerek pontona yaklaşırken tekneyi durduruyor. Arkadaşlarımız Hakan ve Erik ise halatları babalar üzerine atarak teknenin sabitlemesine yardımcı oluyor. Diğer bir videoda ise benzer şekilde bu sefer dümeni iskeleye kırarak yanaşma gerçekleşiyor. Görüyorsunuz ki yaklaşık 15 knot rüzgarda bile yeterli hıza sahipseniz teknenizi çok rahat bir şekilde kontrol altında tutabiliyorsunuz. Yeteri kadar hız, ne çok az ne çok fazla, doğru hat, doğru açı ve doğru dönüş anı. Bu dört bileşeni doğru sırada kullandığınızda korkulacak bir şey olmadığını göreceksiniz. Bu manevra aynı zamanda Bluetooth manevra eğitimlerimizde en çok çalıştığımız manevralardan bir tanesidir. Haydi gelin şimdi de bu durumu simülatörde inceleyelim. Yeteri kadar sürat ile hat üzerinde yerimize doğru ilerliyoruz. Bu arada video açıklamasındaki linke tıklayarak siz de simülatör uygulamamıza sahip olabilirsiniz. Rüzgar 15 knot ve bu nedenle de pivot noktamızı geçtikten biraz sonra manevramızı başlatıyoruz. Başımızı rüzgara doğru 10-15 derece çeviriyoruz ki rüzgar teknenin başını yanaşacağımız yere doğru itsin. Başka bir deyişle rüzgarı avantajımıza kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi simülatörde de durum aynı. Yeteri kadar hızla, doğru çizgide, doğru açıda ve zamanda dönüşü yaparak rahat bir şekilde pontondaki yerimize giriyoruz. Şimdi videonun başındaki drone ile çekilen yanaşma videosunun devamını seyredelim. Yeteri kadar hızla hat üzerinde ilerliyoruz ve doğru an geldiğinde manevramızı başlatıyoruz. Hız, çizgi, açı, dönüş anı, bu dört unsurun senkronizasyonunun ne kadar önemli olduğunu tekrar görebilirsiniz. Bağlanacağımız aralığa girdikten sonra tekneyi ileri yol vererek durduruyoruz ve halatların güvenli bir şekilde bağlanmasını sağlıyoruz. Bu noktadan sonrası işimiz kolaylaşıyor. İleri yol vererek tekneyi sabitledikten sonra tonoz halatlarımızı bağlıyor ve motorumuzu güvenle durduruyoruz. Evet, umarız bu videomuzu beğenmişsinizdir. Gördüğünüz gibi her zaman teknikleri hem denizde hem de simülatör ile deneyerek denizcilik bilgi ve becerilerimizi geliştiriyoruz. Daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı ve içeriklerimizi beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.